Ha bak başladı çekmeye.
Taksitle taksitle ödüyorlar. Hutbeye çıktılar. Biz daha hala nemkindeyiz.
Köye çıktık da. Onun için.
Başkan mevkindeydi. Biz şimdi projemizi çıkarttık. Millete sunacağız. Biz de dökeceğiz bunu. Biz içeridekiler de dökeceğiz, köydekiler de dökecek, dışarıdakiler de dökecek.
Yavaş geçecek.
Duman üstüne kaldı oradan verecek bunu.
Yani evet.
Tamam.
Yardım için.
Onun için aramıştım. Tamam. Görüşürüz.
Yardım için deyince 10 lira alamazsınız. Mecburen alırsanız alırsınız köydeki alamazsınız.
Ya mecbur değil alacağım tabii ya. Mecbur vereceğim onu.
Yardım diye alamaz, vermez adam.
Kim diyorlar? Mecbur kim dedi? Sen mi dedin?
Mecbur o verecek ha, yardım değil.
Mecbur tutacak köylü.
Ya şimdi Murat abi mecbur köyden aldık da dışarıdaki adam vermeyecek mi bunu?
Ya mecbur tutuyor abi.
Dışarıdaki nasıl?
İstanbul'da bizim köylü adam var, vermeyecek mi bunu?
Köyde olanlar işte.
Verecek, verecek.
Evet.
Arkadaşım en güzeli yapacağınız tek şey dernek çatısı altında cami makbuzlarını hazırlayacaksınız. Dernek başkanıyla beraber bir kişi mi görevlendiriyorsunuz? İki kişi mi görevlendiriyorsunuz?
İşte öyle olacak.
İstanbul'a gidecek. Buradan da zaten herkesin bilgisi var. Telefonlarla bilgi vereceksiniz. Bu tarafta olanlar Anadolu yakasında, Avrupa yakasında olanlar Avrupa yakasında bir yerde pazar günü görüşeceksiniz, toplayacaksınız. Herkesin minare yapılırken de oldu aynısı. Herkes 500 lira mı koyuyorsunuz çarşı? Adama o gün parası olmaz, herkes hesap numarası verirler. Ona göre makbuzlarını kesersiniz takır takır, herkesin parasını öder, çeker gelirsiniz.
Ya şimdi biz, şimdi bu dernek kurulu
Şimdi mecbur derken emrivaki bir şey oluyor. Adam vermez, mecbur değil. Bu köyde yaşıyorsa mecbur diye bir şey, o kelime yanlış bir defa.
Köydekine.
Hayır abi yanlış mecbur derken. Murat abi öyle değil arkadaş, burası cami bizim mi? Burası.
Eskiden salma döküyorlar.
Pekala ben derneğe üye değilim. Sen veriyorsun ben vermeyeyim. Öyle olur mu?
Bir dakika ama bir dinle bir defa abi, bir dur.
Ha tamam.
Mecbur kelimesi yanlış bir kelime. Diyeceksin ki konuşarak bunu. Arkadaş bu ay veremeyebilirsin, bir dahaki ay veremeyebilirsin.
Ya ben bugün mü
Yumuşak söylemek.
Yumuşak söylemek var, bir de mecbursun ya demek.
verecektim ya? Hayır bugün mü söyledik mecbur? Herkese komşu, hane olan herkese beri bakayım.
Ne? Onu zaten
Dumandan odun alayım mı 50 hane?
alıyor.
50 haneye bir yol belirli parayı mecburen dökecek.
Ya mecburen derken yanlış konuşuyorsun şimdi.
Ne olacak?
Yani mecbur olması için yasal bir zorunluluk yok yani.
Zorunluluğun olması lazım. Öyle mi kardeşim?
Yasal zorunluluk yok yani. Hadi adam
yasal da şimdi bu
Kardeş,
mahkemeye veremezsin sen bana.
adam buraya bir şey yapılsa,
beri baksana.
Ya yapar onu.
Dernektekinden zaten alıyorsun.
Turgay abi, şimdi buraya bir şey yapılırsa, bu adam da bu köyde durursa
Yok tamam alıyorum da.
Zaten verir, zaten verir onu.
oraya vermesi lazım.
Ama sen şimdi emrivaki vereceksin ya demek var.
Verir değil bak. Ama verir değil, verir değil. Kim dedi verir değil? Sor muhtara verir mi?
Ya.
Ya şimdi vermesi lazım. Ne vermesi bu adamı ne yapayım ben şimdi? Adamı dövecek hali yok, bir şey yok.
Yani yasal bir zorunluluk yok.
Ya dövmek de
O zaten kendi kendine başlandığı an kendi kendini yürütür kardeşim.
o işlerin prosedürü var.
Ha bir de şu. Şimdi bak burada 118 kişi derneğimize üye.
Hiç sizin dediğiniz gibi falan değil. Yani öyle değil o.
Bu derneğe şimdi bu derneğe üye olmayan köyde var.
Bak doğru değil.
Vatandaşımız.
Ha.
Ha şimdi ben şimdi şöyle, ben şimdi burada 500 milyon para vereceğim ben şimdi.
Ben bunu vurduracağım bu. Üstünde duracağım bu konuda.
Derneğe 6 sene üye. Bu adam üye değil. Bu adamın şimdi 500 milyon verme şansı yok buraya.
Bu adam da o zaman ya 750 milyon verecek ya 1 milyar verecek.
Tabii.
O zaman da ben 7-8 sene öderim.
Ya 500 lira alamayacağım kardeşim sen.
Adam oraya ısı tüpü yaptırmış. Orada herkes namaz kılacak. Çok basit bir şey söylüyorum. Yani mecburiyeti yok. Ama bağlayıcılığı var. Biz her gün kaymakamla beraberiz. Her gün biz oradaki idarecilerle beraberiz. Federasyonda da bu işler nasıl olduğu da belli.
Ya şimdi burada 5 kişi uymaydı, yapmayacak diye bir şey yok.
Yani diğer dernekler de böyle yapıyor bunu.
Ben onu demek istemedim.
Onlar namaz kılmaz mı şeyde?
Zaten iş başladıktan sonra
Yapacak değil abi.
Anlamıyorum ki herkes bir şey söylüyor.
o kendini yürütür.
Onlar namaz kılmaz.
Adam kendini mecbur tutar zaten.
Mısır'dan faydalanıyor abi.
Onu demek.
Ha.
Ama sen mecbursun kelimesini kullandığın an vatandaşa
Şey, nerede o benim yazdığım evraklar?
Peki bu köye senin çok zararı oldu.
Yani içiyle ilgili.
Köyün yerini orada benim hala içinde yazmıştı.
Bu ısıtıcılarla ilgili yazı yazdım ya.
Gittim orasını verdim binayı, bilmem kooperatif şeyine.
Onları getir bir göstereyim abi. Getir onları asacağız yani.
Niye neydi kooperatifte?
niye zarar oldu?
Veya çocuklar biliyorsa getirsin.
Orayı işgal etti. Ne yaptın parayı?
Neyi?
Oranın parası ne oldu?
Ben mi aldım parayı? Bana niye soruyorsun?
Kim yedi?
Bana niye soruyorsun?
Bir öncülük yaptınız burada sanki akıllı alim şeyler gibi vurdum kestim yaptınız.
Bana ne? İyi de parayı... Bir dakika.
Oraya gittiniz binayı koydunuz.
Hüseyin amca nerede?
Parayı alanlara soracaksın.
Ne köyün ne işine yarayacak orası?
Bana niye soruyorsun parayı? Parayı veren biz.
Onun gibi köy yerini şey ettiniz.
Parayı veren biziz.
İşgal ettiniz.
Kamerayı kapatsana yavrum.
Kapattı.
Parayı veren biziz.
Nasıl kapatacağım ki?
Sen niye
Çok akıllılık
<laughs>
Bak şey kapatıyor.
yapmayacaksın kardeşim. Çok bilgili yapmayacaksın.
Ortaya bas.
Millet nasılsa öyle gidecek.